Bence duygusuz seks elektriksiz eve benzer. İğrenç ve korkunç yani.
Pardon. Efendim abi sen devam etsene. Efendim abi. Abi o malın bir dakika abi.
Tam adamına soruyorsunuz Mert. Eski sevgilin duygu olaraktan duygusuz seks nasıl olur?
Ya ben çekmek istemiyorum amına koyayım, kafan yapmalı mısın nesin?
<laughs>
Selamun aleyküm cemaat. Ben Duygu. Benim hakkımda konuşuyormuşsunuz. Şöyle şöyle oluyor diyormuşsunuz. O olmadan olmuyor diyormuşsunuz. Sakın. Bir defolun ya.
Şeye benziyor. Doymak için yemek yemeyi. Yani yemekten tat almak yerine sadece doymayı hedeflemek. Bunun gibi bir şey bu da.
Furkan, duygusuz seks nasıl olur?
Kardo dağ taşı sikiyormuşsun gibi aynı.
<laughs> Gerizekalı.
Şey la bu. Kerhaneye gitmek gibi bir şey amına koyayım. Hani 10 dakikalık falan yapıyorsun, görüyorsun ya işini. Bak İnternet kafe sistemi olsa amına koyayım. Abi o da 8 uzatsan 50 kuruşluk.
Genelde para karşılığı yapılan seks duygusuzdur.
Hayır, yani normal seksler de duygusuz olabilir. Neredesin bu gece? Şuradayım. Gel. Bitti. Bitti.
Bitti. Finish ondan sonra da.
Duygusuz seksin en büyük örneği porno. İzleyin, görün, anlayın.
Duygusuz seks, teorik olarak öyle bir şey yoktur. İlla o an herhangi bir duygu içerisinde olacaksınız çünkü. Bahsettiğiniz şey aşk ve sevgi ise hadi siktir git şimdi şeklinde yaptıktan sonra iğrenme durumudur. Ve ardından sigara yakma durumu.
Da işte yani illa duygu olacak diye bir şey yok ki. Ceren olur, Cemre olur, Buse olur, Fatma olur, Ayşe olur, Damla olur. Yani illa duygu olacak diye bir şey yok. Nefes alsın yeter.
Böyle mastürbasyonda bile bir duygu vardır da eşek falan sikmek lazım herhalde bunun için yani. Bilmiyorum ki ben, duygusuz seks mi olur amına koyayım. Hani parayla yapacağım zaman bile görüntüde bir hoşlantı arıyorsun ister istemez yani. O da bir duygu yani. Duygusuz seks mi olur? Hadi da.
Her seksi duyguyla yapacaksın diye bir şey yok. Bir Ayşe olabilir, bir Fatma olabilir. İlla duygu şart mı? Duygu mu olmalı? İsim diyorum arkadaşlar. Bir tek Duygu ismindeki kızlarla mı seks yapılıyor? Ha? <laughs> Tamam, gidiyorum.
Keşke sevişseniz, birbirinizi öylesine güzel sevseniz. Keşke 2 dakikalık zevk uğruna insanların hayallerini mahvetmeseniz. Keşke severek sevişseniz. Aşık iki insanın sevişmesinin dünyadaki en güzel şey olduğunu gösterebilseniz. Keşke.
Canım merhaba, iyi misin? Ne yapıyorsun? Tek misin? He, müsaitsin yani. Geliyorum, tamam o zaman. Hah, canım merhaba, ne yapıyorsun? Seversin diye viski getirdim. Ya gel içelim gel.
Tamam yeter. Bu kadardı. Görüşürüz.
Bir şey diyeceğim. Hanginiz Duygu'yla sevişiyor? Bu Duygu kim? En son seviştiğimde Duygu yanımda yoktu. <laughs> Tam kötüydü, kabul ediyorum.
Bence sekste duygu olmayabilir. Tabii bu herkes için geçerli değildir ama iki kişi birbirini sevmeden de seks yapabilir. Ya tabii ki de şehvet ve tutku olmalı. Ama illaki birbirine aşk beslemesi gerekmiyor insan.
Duyguyla olursa gruba girer.
Duygusuz seks nasıl olur? Yorumsuz.
Bilmiyorum, ben hep duygulu yaptım.
Duygu komşumuz oluyor bizim. Çağırmadık hiç. O yüzden bilmiyorum nasıl olur yani.
Böyle hemen 5 dakikada arıyorsun. Geleyim mi? Boş hesabı. O günkü temada duygusuz seks oluyor.
Abi şu duygusuz seksi bilmiyorum da. İyi ki Duygu'yu da çağırın esprisini yapan olmamış. Bak şu an çok mutluyum. Gerçi daha az post atılmış ama. Duygu adlı şahıs olmadan nasıl oluyor? Ben de bilmiyorum. Anlatın, biz izleyelim. Bakalım.
Şu kıza bak ayol. Oymuş birader. <laughs> Ne haber? Tanışalım mı? Olur. Bana gelsene ya. Olur. Sabah. Bu kim ya? Anneannem. <laughs>
Nasıl olur bilmiyorum ama Duygu'yu çağırırsanız olabilir. <laughs> Error.
Duygusuz seks genelde ilişki olmadan yaşanan seks. Yani ne gibi? Yani ne gibi? Üye olmadan alışveriş yapmak gibi. Siteye bağımlı değilsin ama istediğin kadar alışveriş yapabiliyorsun. Basit mantık.
Duygu kim aşkım? Hayır Duygu kim? Duygu'yu niye alıyoruz? Grup mu istiyorsun? Böyle şeyler... Ne kadar ayıp şeyler bunlar. Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın? Ne salak saçma şeyler bunlar. Her zaman duygusuz. Duyguyu istemiyorum. O kızı öldürürüm bak. Öldürürüm.
Duygusuz seks. Çok yakında. 31 Aralık. Çoğu çiftimiz sadece yılbaşı diye hunharca içip deli gibi seks yapacak. Tek tavsiyem o gece fazla içip geceyi boş geçirmeyin.
İğrenç olur. Duygusuz olur mu? Duygu da gelsin. Ay, iğrenç. Şaka bir yana kötü olur bence. Yani sonuçta karşındakine karşı bir şeyler hissetmek istersin. Sonuçta karşındakiyle bir birliktelik yaşıyorsun. E sen ona, o sana bir şey hissetmedikten sonra ne anlamı var? E git damacanaya tecavüz et daha iyi.
Troll kafasıyla mı girsem diye düşündüm. Duygulu seks. Seni ilk gördüğümden beri hayatta en değer verdiğim kişisin. Hayata tekrar bağlandım seninle. Ağlayacağım. <laughs> Ağlarken devam edebilirim. Çok duygulandım.
Ya sanki duygusuz seks diye bir headline vardı diye hatırlıyorum. Ben çünkü 8 ay önce ben bu headline'e girmiştim. Ve hepinizin yaptığı gibi dayı kim ya aha yapmıştım. Abi seks ne var bilmiyorum. Üf, çok ayı. Bu söylendi değil mi? Evet. Peki şey, sürekli seks edenler, sürekli dislike edenler, bu da yapıldı. Ben gidiyorum o zaman.
Duygusuz seks, sırf sen bakiresin diye sevgilinin seninle yatmaması ve senin gidip başka biriyle sevişip sevgiline geri gelmendir. Belki de bu sadece orospuluğun başlangıcıdır, bilemezsin.
Kara tren gibi. Ya gecikiyor ya hiç gelmiyor.
Bence o eskortlarla alakalı bir şey. Yani sırf parası var diye zevki uğruna yapılan duygusuz bir seks. Ya da karşı taraf için konuşacak olursam para kazanmak uğruna yapılan duygusuz bir seks. Yani bence öyle.